Medine'de bir kere kurbağalar çok sesli zikrediyorlar. Birileri de rahatsız oldu. Muhammed Mazhar Efendi Hazretleri vardı. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin torunlarından. Biz de onun torununun evinde misafir kaldık. seksen senesinde Efendi Hazretleri beraber o bize anlattı. O da şeyh idi, seksen yaşındaydı. Çok alim idi. Dedi benim dedem zamanında dedi, geldiler dediler kurbağalardan rahatsız oluyoruz, sabaha kadar bizi uyutmuyorlar seslerinden. Dedem dedi onlara ki, onlar dedi Kadiri tarikatine çalışıyorlar, zikri cehri açık zikir yapıyorlar. Sen onlardan bir tane getir bana da dedi gizli zikir talim edeyim, siz de rahat edersiniz. Hakikaten aldılar, bir kurbağa getirdiler, eline koydular. Biz insanlara laf anlatamıyoruz, onlar kurbağalara laf anlatır Allah'ın dostları. Kurbağaya ne talim etti? Dedi ki git bunu onların içine koy dedi. Gitti, bir bıraktı onların içine o sürü kurbağanın içerisine. Hep sesleri kesildi, Nakşi tarikatına girdi. Gizli zikir. Kurbağa zikirdedir.